Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere birçok sosyal medya platformunda oldukça meşhur olan bu fiyonk çantanın yapımını anlatmaya çalışacağım. Çantamızın yapımı kolay ve keyifli. Böyle tek parçadan oluşuyor. Tek parça taban kısmında şöyle kare bir taban çalışıyoruz. Tabanımızı çalıştıktan sonra çantamızın duvar kısmına geçiş yapıyoruz. Bu duvar kısmında ise yine böyle duvar kısmını örüp kulp kısımlarına geçiş yapıyoruz. Kulp kısmında şöyle bakın fiyonklar mevcut. Çok güzel. Asıl çantaya hava katan bu yapmış olduğumuz fiyonklar. Ben henüz içerisine astarlama vesaire yapmadım. Dilerseniz içerisine astarlama yapabilirsiniz. Çıt çıt dikebilirsiniz. Fermuar da kullanabilirsiniz. Şöyle ağız kısmına çıt çıt da çok çok güzel olur. Farklı yapılardaki iplerle de bu çantayı örüp hazırlayabilirsiniz. Kağıt ipler, makrome. Ben zaten makrome iple çalıştım. Polyester makromeler, simli böyle yine makrome ipler oluyor. Koton içerikli iplerle de, penye iplerle de vesaire de örüp hazırlayabilirsiniz. Tabii kullanmış olduğunuz ipin yapısına göre, inceliğine, kalınlığına göre çantanızın modelinde farklılıklar olabilir. Ben çantayı örerken video içerisinde aşama aşama bu çantayı nasıl daha büyük yapabilirsiniz ya da nasıl daha küçük yapabilirsiniz detaylıca bahsediyorum video içerisinde. Yine çantaya ne kadar ip kullandığımı, yani kaç gram kullandığımı, çantanın ölçülerini, tığ numarasını, bunların bütün bilgilerini videonun açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan bütün detaylara ulaşabilirsiniz. Çok güzel bir çanta oldu. Böyle ayrı bir böyle havası var diyeyim. Yani bu fiyonk gerçekten böyle kibar, naif bir çanta oldu. Ayrı bir hava katıyor bu baştaki fiyonk kısmı. Örmesi kolay, keyifli dediğim gibi. Ben de zaten oldukça açıklayıcı bir şekilde video içerisinde tüm detaylarını sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Ben çok çok beğendim. Çok kombinle vesaire <laughs> aşırı güzel oldu. Umarım beğenirsiniz ve sizler de yaparsınız. Eğer örüp hazırlarsanız videonun açıklamalar kısmında benim Instagram adresim var. Oradan ördüklerinizi benimle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Geri dönüşleriniz benim için büyük bir motivasyon kaynağı. Önümüz kış, kış sezonunda ya da bu sonbahar sezonunda neler örelim? Böyle bunu da örsek güzel olur dediğiniz projeler varsa Instagram'dan bana gönderebilirsiniz. Eğer yapabileceğim bir proje ise seve seve yaparım. Bunu da son olarak belirtmek istedim. Dilerseniz ayrıntılı tarifimize geçelim.
Önce ip bilgisinden bahsetmek istiyorum. Ben şöyle örülebilir makrome ipleri kullandım. Bu ip benim elimde daha önce vardı. Kalan ipleri değerlendirdim. İpin ne kadar gittiğini ve çantanın ölçülerini videonun açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan detaylara ulaşabilirsiniz. Ben bu şekilde makrome ip kullandım. Sizler kağıt iple örebilirsiniz. Koton içerikli iplerle örebilirsiniz. Daha farklı iplerle de örebilirsiniz. Burada şunu belirtmekte fayda var. Kullanmış olduğunuz ipin yapısına göre, inceliğine, kalınlığına göre çantanızın büyüklüğünde de farklılıklar olabilir. Bunu belirtmekte fayda var. Ben örmemin inceliğine, kalınlığına göre 3 numaralı bir tığ kullanıyorum. Sizler de ipinizin inceliğine, kalınlığına, örmenizin sıklığına, gevşekliğine göre tığ numaranızı ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi bu şekilde bir makrome ipi. Bu benim elimde kalan bir ipti. Markasını vesaire hatırlamıyorum. Elimde kalan bir ipti. Şimdi örmeye başlayabiliriz. Burada başlarken sihirli halka yapıyorum. İpimin ucunu gelen ipimin altına bakın şu şekilde konumlandırıyorum. Bu ipimin ucu, bu da gelen ip. Bu şekilde konumlandırıyorum. Burada çapraz bir görüntü oluyor ve bunu baş parmağım ve orta parmağımla tutuyorum. Halkayı biraz küçültüyorum. Şöyle bir halka oluştu gördüğünüz gibi. Halkanın içerisine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda 1, 2, 3. 3 tane zincir çekiyorum. Bakın halkam bu şekilde. Daha sonra ipimi tığıma doluyorum. Halkanın içerisine bakın şöyle. Halkanın içerisine batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda tığımın üzerinde 3 tane ilmeğim var. Önce 2 ilmeğimi, daha sonra 2 ilmeğimi kaydırarak bir tane ikili trabzan örüyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı halkaya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 3 ilmeğim var. Önce 2 ilmeğimi, daha sonra 2 ilmeğimi kaydırarak yine ikili trabzan yapıyorum. Baştaki 3 zinciri de ikili trabzan kabul ediyorum. Benim burada 1, 2, 3. 3 tane ikili trabzanım olmuş oluyor. Daha sonra araya 2 tane zincir çekiyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Halkanın üzerine yine önce ikisini sonra ikisini kaydırarak bir tane daha ikili trabzan yaptım. Tekrar doluyorum. Halkanın üzerine ikinci ikili trabzanımı yapıyorum. Devam ediyorum. Tekrar doluyorum. Halkanın üzerine üçüncü ikili trabzanımı yaptım. 2 tane zincirden sonra 3 tane ikili trabzan yaptım. Daha sonra tekrardan 2 zincir çekiyorum. Yine halkanın üzerine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 3. Bakın yine 3 tane ikili trabzanımı ördükten sonra şöyle birazcık halkam büyük. Şu kısa ipimi çekerek halkamı birazcık kısaltıyorum. Burada 3 tane ikili trabzanımı ördükten sonra 2 zincir çekiyorum ve yine 3 tane daha halkamın üzerine ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Burada 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Bakın üçlü gruplar yaptık. Aralarda 2 zincir. Burada 3 tane ikili trabzan, araya 2 zincir. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan. 4 tane üçlü grup yaptık. 1, 2, 3, 4. Geliyorum, 2 zincir çekiyorum. Daha sonra sihirli halkamda bulunan bu kısa ipi kontrollü bir şekilde çekiyorum. Ortayı daraltabildiğim kadar daraltıyorum. Burada başta başlarken 3 zincirle başlamıştık ya, 3. ilmeğin tepe noktasına tığımı batırıyorum. Sihirli halkamda bulunan kısa ipimi tığımın üzerine alıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum ve bu şekilde birleştirmiş oluyorum. Sonrasında 3 tane zincir çekerek yeni bir sıraya başlıyorum. Buradaki 3 zincirin tepe noktasına buradaki 3 zincir denk gelmiş oldu. İpimi tığıma doluyorum. Geliyorum buradaki ikinci ikili trabzan. Hemen zincirden sonra burada ikili trabzan var. Bunun tepe noktasındaki ilmeğe bakın. Şöyle açıyorum. 3 zincirden sonra gelen ikili trabzanın tepe noktasına tığımı batırıyorum. Sihirli halkamda bulunan kısa ipimi tığımın üzerine alıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 3 ilmeğim var. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Geliyorum alttaki bir sonraki ikili trabzanın tepe noktasına da yine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra buradaki iki zincirlik boşluk var. Bu boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. Burası arttırma noktamız. Köşelerden aynı zamanda motifimizi büyütüyoruz. 2 tane ikili trabzan yaptıktan sonra bu köşeye araya 2 zincir çekiyorum. Yine aynı halkanın üzerine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. 2 tane ikili trabzanımı ördükten sonra bakın burada 3 tane ikili trabzan var. Her birinin tepe noktasına birer tane ikili trabzan yapıyorum. Geliyorum ilkinin tepe noktası. Bu tepe noktasındaki ilmek bunun altına birazcık kayabilir. Şöyle düzelmeler yapınca gözükür. Hemen ilk ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmeğe tığımı batırarak bir tane ikili trabzan. Bir sonrakine geliyorum. Oraya da bir tane ikili trabzan. Bir sonrakine geliyorum. Oraya da bir tane ikili trabzan örüyorum.
Sonra yine köşeye, yani iki zincirlik boşluklara geliyoruz. Bu iki zincirin üzerine yine iki tane ikili trabzan örüyorum. Daha sonra araya iki zincir çekiyorum. Yine aynı iki zincirlik boşluğa iki tane daha ikili trabzan örüyorum. Bakın şöyle. Daha sonra bakın burada 3 tane altta 3 tane ikili trabzan var. Her birinin tepe noktasına birer tane ikili trabzan örüyorum. Geliyorum buradaki köşeye. Buradaki iki zincirlik boşluğa yine iki tane ikili trabzan, iki zincir, yine iki tane ikili trabzan. Şuralarda, şu kısımlarda yaptığımızın aynısını yapıyoruz. Zaten kare bir motif oluyor. Şöyle sonra yine altta 3 tane ikili trabzan var. Her birinin tepe noktasındaki ilmeğin üzerine birer tane ikili trabzan örüyorum. Daha sonra yine buradaki en son gördüğünüz iki zincirlik boşluğa geldim. Buraya iki tane ikili trabzan, iki zincir, yine aynı boşluğa iki tane ikili trabzan örüyorum. Ve bakın buradaki birleştirme noktasına geldim. Burada geldikten sonra 3 tane zincir çekmiştik hatırlarsanız. 1, 2, 3, 3. ilmeğin tepe noktasına tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırarak bakın burada birleştirmemi yapıyorum ve şöyle 1, 2, ikinci sıradayız. Bakın kare motifimiz bu şekilde gözüküyor. Buradaki ikili trabzan sayısıyla buradaki ve buradaki eşit olmalı. Mesela buradaki boşluktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane ikili trabzan var bu her iki zincirlik boşluk arasında da. Yine burada da aynı olmak zorunda. Buradaki zinciri de ikili trabzan kabul ediyoruz. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada da 7 tane, bakın bu iki boşluk arasında eşit olması gerekiyor bunun her sırada. Burada örmeye devam ediyorum. Şimdi yine bir alt sıradakinin aynısını yapacağız. 3 tane zincir çekerek yeni sırama başlıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki 3 zincir buraya denk geliyor. O yüzden hemen geliyorum. Alttaki 3 zincirden sonra gelen ilk ikili trabzanın tepe noktasına tığımı batırıyorum. Bir tane ikili trabzan. Bakın zincir zincirin üzerine geldi. Gördünüz mü? Sonra devam ediyorum. Bir sonraki ikili trabzanın üzerine ikili trabzan. Altta bulunan bakın her bir ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmeğe birer tane ikili trabzan örüyorum.
Bakın şöyle eşit bir şekilde gözüküyor. Devam ediyorum. Buradaki iki zincirlik köşe boşluğumuz var. Buraya alt sırada olduğu gibi iki tane ikili trabzan örüyorum. İki zincir çekiyorum. Üst sıralarda da ve diğerlerinde de hep aynı işlemi yapıyoruz. İki tane ikili trabzan, iki zincir, yine aynı boşluğa iki tane ikili trabzan grubu örüyorum. Daha sonra devam ediyorum. Bakın buradaki ilk ikili trabzanın ilmeği hemen altına kaymış olabilir. Şöyle yaptığınızda açılır. Burada bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ikili trabzan var. Her birinin tepe noktasına birer tane ikili trabzan örüyorum. Şöyle. Her birine birer tane ikili trabzan yaparak diğer köşedeki iki zincirlik boşluğa kadar örmeye devam ediyorum. Her birine birer tane ikili trabzan ördükten sonra buradaki iki zincirlik boşluğa geldim. Buraya iki tane ikili trabzan, iki zincir, yine iki tane ikili trabzan örüyorum. Daha sonra bakın yine burada 7 tane ikili trabzan var. Her birinin tepe noktasına birer tane ikili trabzan örüyorum. Buradaki iki zincirlik boşluğa geliyorum. Buraya da burada yaptığımın aynısını yapıyorum. Yine buradaki her bir ikili trabzanın üzerine birer tane ikili trabzan. Buradaki boşluğa geliyorum. Buradaki boşluğa da burada, burada ve burada olduğu gibi iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bu şekilde örelim. Bu kısma kadar örüp gelelim. Buralarda ne yaptıysak bu kısımlarda da aynısını yapıyoruz. Göstermiş olduğum noktaya kadar geldim. Buradaki köşeye de iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan yaptım. Daha sonra alttaki ikili trabzanların tepe noktalarına birer tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine de yine bir tane ikili trabzan. Daha sonra bakın birleştirme noktasına geldim. Buradaki ikili trabzan bu. Burada zincir var. Zincirin üzerinde yine zincir. Buradaki zincirde 3 tane zincir çekmiştik ya. Üçüncüsünün tepe noktasına tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Yine 3 tane zincir çekerek yeni bir sıraya başlıyorum. Her sıranın sonunda muhakkak elimle hafifçe bastırarak el ütüsü yapıyorum, düzenliyorum. Burada sağlanmasını yapmakta fayda var. Mesela burada bu iki köşe arasında, yani bu iki boşluk arasında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane ikili trabzan olmalı. Yine aynı şekilde bu iki boşluk arasında 1, 2, 3, 4, 5 zincirde sayıyoruz. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yine aynı şekilde buralarda da 11 tane ikili trabzan olmalı. Bir sonraki sırada da yine eşit olmalı bu iki boşluk arasında.
Şimdi yine yeni bir sıraya başlıyoruz. 1, 2, 3. 3 sıra birlikte ördük. 4. sırada da bu sırada ve bir alt sırada ne yaptıysak aynısını yapıyoruz. Başlangıcı birlikte yapalım. Yine 3 zincir çekerek ikili başladım. İpimi tığıma doluyorum. Bu 3 zincir bu 3 zincire denk geliyor. Hemen gelen ikili trabzanın tepe noktasına batıyorum. Bir tane ikili trabzan. Bir sonraki ilmeğe geliyorum. Bir tane ikili trabzan. Yine altta bulunan her bir ilmeğin tepe noktasına birer tane ikili trabzan grubu örüyorum. Şöyle birer tane örerek bakın iki zincirlik boşluğun olduğu nokta var ya, buraya geldim. Şimdi buraya da yine bir alt sıralarda olduğu gibi iki tane ikili trabzan örüyorum. Araya iki zincir çekiyorum. Yine iki tane ikili trabzan örüyorum. Burada bütün köşelerde burası aynı. Bakın. Daha sonra geliyorum. Altta bulunan her bir ikili trabzanın tepe noktasına birer tane ikili trabzan. İlkinin ilmeği şöyle araya sıkışmış olabilir. Hemen onun tepe noktasına yapıyorum. Yine birer tane ikili trabzan örerek buradaki boşluğa geliyorum. Boşluğa yani köşelere her zaman iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan. Buralarda da her zaman her bir ilmeğin üzerine birer tane ikili trabzan. Bu şekilde yaparak birleştiriyorum. Bir alt sırada nasıl birleştirip nasıl yeni bir sıraya başladıysam bu sırada ve diğer sıralarda da aynısını yapıyorum. Şu an biz 1, 2, 3, 4, 4. sıradayız. Her sırada aynı işlemi yaparak ben bunu istediğim sıra sayısına gelene kadar örmeye devam ediyorum. Bakın kare bir motif oluşturuyoruz. Çantamızın tabanı kareden oluşuyor. Bunu istediğimiz büyüklüğe gelene kadar her sırada aynı teknik, hiçbir farklılık yok. Bu boşluklarda yani köşelerde arttırmalar yapıyoruz. Motifimiz büyüyor. Teknik olarak aynı ikili trabzanlar yaparak bunu istediğimiz büyüklüğe gelene kadar büyütüp gelelim. İstediğim büyüklüğe gelene kadar bu şekilde ördüm. Şimdi ölçülerine bakalım. Benim örmüş olduğum tabanın ölçüsü yaklaşık 20 santim uzunluğunda oldu. Ben burada şu köşe kısımlarını sayıyorum. Şu orta kısım, ortadan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sıra ördüm ve 20 santim elde ettim. Sizler burada benimle aynı sıra sayısında örüp 20 santim elde edemeyebilirsiniz. Yani eksik ya da fazla olabilir. Bunun sebebi ipimizin inceliği, kalınlığı, örmemizin sıklığı, gevşekliği, tığ numaramızın büyüklüğü, küçüklüğü gibi birçok farklılıktan dolayı farklı olabilir. İstediğiniz, yani tabanı ne kadar uzunlukta istiyorsanız sıra sayısını arttırabilirsiniz. Daha fazla da yapabilirsiniz bu tabanı. Daha küçük de yapabilirsiniz. Eğer çok da kalın bir iple örüyorsanız burada siz 8 sıra ördüğünüzde daha büyük ölçüler elde edersiniz. Daha ince ipler, koton ipler ya da daha ince yapıdaki iplerle örüyorsanız 8 sıra ördüğünüzde daha küçük bir taban da elde edebilirsiniz.
Bu gibi farklılıklar olabilir. Önemli olan kaç santim bu tabanı istediğiniz. Ben 20 santim oldu benim. Bu benim için yeterli oldu. Şimdi artık çantamızın taban kısmını tamamladık. Şimdi çantamızın gövde kısmını, yani duvar kısmını örmeye geçebiliriz. Burada ikili trabzanımı ördükten sonra yine buradaki 3 zincirin tepe noktasındaki ilmekten ilmek kaydırarak burada birleştirmemi yapıyorum. Birleştirmemi yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Bir zincirimi çektikten sonra burada birleştirme yapmış olduğum nokta var ya, hemen ondan sonra gelen burada ilk ikili trabzan var. Bu ilk ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmeğe tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğim var. İkisini kaydırarak bir tane sık iğne yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe geliyorum. Ona da bir tane sık iğne. Bir sonraki ilmeğe ona da bir tane sık iğne. Bu sırada altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi birer tane sık iğne yaparak şuradaki iki zincirlik boşluğa, yani köşe kısmına kadar gelelim. Burada köşe kısmına kadar geldim. Köşelerde de geliyorum, köşeye iki tane sık iğne yapıyorum. 1, 2. Köşedeki zincirlerin üzerine iki tane sık iğne yaptım. Daha sonra geliyorum. Buradaki ilk ikili trabzanın tepe noktasına bir tane sık iğne. Yine altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak buradaki köşeye geliyorum. Buradaki köşeye de iki tane sık iğne yapıyorum. Yine her birine birer sık iğne, köşelere ikişer tane sık iğne, her bir ilmeğe birer tane sık iğne yaparak buradaki birleştirme kısmına kadar gelelim.